Easy go.
Kardeş biz zenci doktor.
Ne yapıyor?
Lan nereye geldik?
Doktor
Doktor.
Ço- çocuk derneği mi lan burası? <laughs>
Oğlum ellerime dokunsana.
Zenci doktor.
Kardeşim ellerime dokun ellerime.
E- eller, ellerim biraz siyah.
Hadi ellerime dokun kardeş. Zenci hepsi zenci yapımından zenci zenci.
<laughs> Oğlum manyak mısınız lan? Teşkilat mısın?
Abi takıma geldin ya şimdi abi başınıza başına bela olacağız abi.
Hoş geldin tabutcu.
Hoş bulduk.
Nasılsın kral?
İyiyim ya, tavuk kazmaya devam ya. Yorulduk artık. Ter geldi.
Kanka. Vallahi ben de kasmaya çalışıyorum da hiç bana atmıyor şerefsizler ya.
Oda kartın var mı? Gel V S atalım.
Geliyorum lan, bekleyin lan. Kim V S istiyor? Ben atacağım o V S'yi.
Muammer Asma yetmiş var mı oda kartın?
Ben de bakayım, bende var oda kartı. Kim V S?
Tamam abi kur.
Tabut bekliyorum sizi.
Biz ikimizlik sen teksin abi. Sen otur o, o tarafı.
Ben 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 yenersem, ben yenersem ikinizden altı yüz uca.
Hayır, tek tek atıyor. Tabut on ikinci sezon Fatih.
Siz yenerseniz bana, ben size tavuk atacağım.
Tamam.
Abi altı yüz ücem yok da.
E.
Araba atayım.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyilik. Fatih'sin.
Aynen Fatih oldum. Küçük bir Fatihlik ama küçük bir Fatihlik ama önemli değil.
Oynayalım mı bir?
No. Ben yabancıyım.
Ya bir.
Ben yabancıyım. Ta hmm, fazla Türkçe bilmiyorum ama Türkiye'yi seviyorum.
Nerelisin?
Afganistanlıyım. Hiç geldiniz mi? Tür- Türkiye çok güzel bir yer.
Ne oldu?
Hmm, Recep Tayyip Erdoğan'ın çok iyi birisi. Bizi Türkiye'ye aldı.
Bana cevap vermeyecek misiniz?
Hmm, veririz. Ne sordun ki?
De dedim ki buranın başkanı çok güzel.
Evet.
Siz
Öyledir.
siz tanıyor musunuz?
Evet.
Tanıyoruz.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tanıyoruz.
Sizin akrabanız mı olur?
Hayır.
Hayır.
Kimdir bu?
Başkan.
Başka?
Başkanım.